Fransa bana göre. Fransa'nın yani oynadığı top veya yetenekli topçular beni biraz daha umutlandırıyor.
Cristiano Ronaldo abi. Portekiz. Dünyanın en iyisi olduğu için abi. Dünyanın en iyisi.
Ben daha çok Messi'ciyim. Arjantin. Neden bilmiyorum. Daha çok hoşuma gidiyor adam.
Abi Portekiz öyle bir Ronaldo'cuyuz biz de. Dün akşam Portekiz'in maçı vardı. Ronaldo attı bir tane. Messi hikaye abi. Onun zamanı geçti, o bıraktı yani.
Abi aynı Portekiz Ronaldo.
Arjantin Messi.
Evet ediyorum. Favorim Brezilya. Seviyorum. Biz olmadığımız için Brezilya.
Bence Brezilya olabilir. Veya İspanya.
Bilmiyorum, e, İspanya'yı beğeniyoruz mesela. İspanya güzel top oynuyor. E, Brezilya güzel top oynuyor. E, ikisinden biri e, kupayı alacağını düşünüyorum ben.
Portekiz. Portekiz. Ronaldo var. Hastasıyız. E, Bruno Fernandes var. E, Rafael Leao var Milan'dan en sevdiğim. Bunlardan dolayı takip ediyorum. Ama Brezilya'da sürpriz kazanabilir.
Bence Brezilya e, daha iş bitirici, çözücü adamları var. Vinicius, Neymar, Rodrigo kimi soksa işi bitirebilir. O yüzden Brezilya.
Favorim Portekiz.
Messi orada ise gidelim o yüzden.
Aynen Portekiz Ronaldo.
Dünya Kupası'nda tabii ülkemizi ülkemiz olduğunu düşünüyorum. Türkiye'yi te- tercih ediyoruz ama tam da bir bilgim yok açıkçası. Yok değil mi? Yok değil mi? Yani maalesef yani.
Takip ediyorum. Elimden geldiğince bazı maçları seyrediyorum. Ee, favorim Brezilya. Brezilya'nın stili var, tarzı var. Ne olursa olsun bir numara Brezilya'dır. Ha gönlümden geçen e, belki başka ülkeler var. Mesela Gana'nın olmasını isterim, Fas'ın olmasını isterim. Ama e, Brezilya favori.
Pek Dünya Kupası'nı pek takip edemiyorum vallahi, yalan olmasın. Ya o saat gece yani gündüz oldu mu seyrediyoruz. Ama yani bu sene çok sürpriz takımlar var. Gerçekten öyle yani ya. Kimin ne yapacak olduğu hala belli değil yani. Yok. Almanya bakalım ne olacak Almanya'nın işi <laughs> bitti mi bitmedi mi ne olacak? Hayırlısı olur inşallah. Şimdi bu sene biz ya, Dünya Kupası'na karışamadığımız için bizim halk olarak öyle fazla şeyimiz yok yani, sempatimiz. O da milli takımı yani çalıştıranların veyahut da milli, ne bileyim milli takımda oynayanların, futbolcuların suçu yok. Vatandaşın suçu yok yani bunda yani gerçekten öyle. Çünkü o forma herkese nasip olmaz. O formayı giydiğin zaman onun hakkını vereceksin. Veremiyorsan da hani bazı futbolcular gibi yani işte affını isteyeceksin yani milli takımda.